Merhaba, ben Doktor Nursima Gündüz. Sizlere genç ve sağlıklı kalmak için neler yapmanızla ilgili ufak ipuçlarını vermeye devam ediyorum. Bugün evde nasıl peynir yaparız? Biliyorsunuz dışarıdan aldığımız peynirlerde pek çok katkı maddesi var. O yüzden de evde kendimiz doğal, organik bir şekilde peynir yapmayı nasıl becerebiliriz? Onunla ilgili birkaç ipucu vermek istiyorum. Bunun için bize gerekli olanlar bir çiftlikten, güvendiğimiz bir kaynaktan çiğ süt almak, e, limon ve tuz. Başka bir şeye gerek yok. Bir de tülbent gerekiyor. Şöyle delikli bir kevgir e, kap. Bir de altına koyacağımız daha genişçe bir kap gerekiyor. Aldığımız e, sütü kaynatıyoruz. Bir on beş dakika kaynattım ben. Bütün mikropları öldü. Yaklaşık bu bir buçuk litre çünkü üç litre almıştım. Yarısını yoğurt yapımında kullandım. Aslında yoğurt yapımını da bir ara gösteririm ben size. Ee, kaynamaya başladıktan sonra altını kısabiliriz. Ee, bir buçuk litreye aslında yarım veya yarımdan biraz fazla. Bunu ben biraz kullanmıştım. Tam yarım değil. Ee, kesilme miktarına göre bunu ayarlayacağım. Evet. Şimdi yaklaşık yarım, yarımdan biraz fazla bir süt oldu. Kaynama anında buraya yavaş yavaş döküyorum ve süt kesiliyor. Topak topak olmaya başlıyor. Eğer olmazsa e, miktarı az gelmiş demektir limonun. Biraz daha ekleyebiliriz ama bu yeterli gelecek çünkü olmaya başladı bile. Evet. Siz de görüyorsunuzdur. Arkasından aslında tuzsuz da yapabiliriz. Eğer tuz istemiyorsanız tuzsuz da yapılabilir ama ben bir miktar tuz olsun istiyorum. Bunun altını biraz kısalım. E, tuzu da kendi damak tadımıza göre belirleyebiliriz. Ben buna yaklaşık bir yemek kaşığı kadar koyacağım. Kaya tuzu olacak. Bu salamuralar için satılan iri tuz. Yine biraz daha karıştırıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi iyice kesildi. Şöyle üç dakika, beş dakika daha karıştırarak her tarafına dağılmasını sağlıyorum. Evet, altını kapatıyorum artık ve bir beş dakika kendine gelmesi için dinlendirmeye bırakıyorum. Evde temiz bir tülbent ayarlıyoruz. Bunu ortası tam ortaya gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Evet, peynirimiz de gördüğünüz gibi tamamen kesildi. Bu rengi de biraz yeşil, açık yeşil gibi oluyor. Evet, bunu beş dakika dinlendikten sonra böyle yavaşça tülbentin üzerinden döküyoruz. Tülbent uçlarını yukarıdan böyle tutup süzülmeye bırakacağız. Tabii bu peynir altı suyu da çok faydalı. Bunu da dökmüyoruz. E, yaptığımız peynirin içine e, koyacağız kurumasın diye. Fazlasını da çorbalarda, makarna suyunda, pilav suyunda kullanabiliriz. Biraz daha süzülmesi için ben tencerenin içine yerleştireceğim. Oradaki peynir altı suyunu alacağız çünkü. Bunu bu şekilde bir yere de asabilirsiniz aslında ama ben böyle biraz kıvırıp hala süzülmeye devam ediyor. Biraz daha sıkarak üzerine bir ağırlık koyarsak daha kolay süzülecek. Ben bu cam limonluğumu koyuyorum. Ağır geliyor. Bu şekilde yerleştirdiğimde bir dört beş saat sonrasında artık yemeğe hazır hale geliyor. Bazen biraz daha uzun bırakıyorum. Daha kıvamlı oluyor. Daha yumuşak değil de sert istiyorsanız bir on saat, on iki saatte kalabilir. Evet. Bittiği zaman tekrar göstereceğim nasıl olduğunu. Evet, şimdi altı saat geçti. Bakalım nasıl oldu peynirimiz. Açıyorum. Evet, şöyle.
Güzel görünüyor. Bu bir buçuk kilodan çıkan peynir. Bunu bir kenara koyalım. Gayet güzel kıvamı gördüğünüz gibi. Bunu dilimleyeceğim ben şimdi. Şöyle içini de göstereyim. Bunu hemen tüketebiliriz. Ama ben daha sonra tüketeceğim. Bunu daha önceki peynir suyumuza, kavanoza yerleştirdim. Bunları da buraya ilave ediyorum. Bunları yiyeceğimiz büyüklüğe getirerek hatta biraz tadına da baksam fena olmaz. Hmm, güzel. Evet, hepsini şimdi peynir altı suyuna koyuyorum ve bu şekilde kavanoza yerleştirip buzdolabında saklıyorum. Ee, bu iki üç hafta dayanıyor ama o kadar sürede zaten bitirmiş olacağız. <laughs> Hepinize afiyet olsun. Genç ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.